Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bu videoda Ertuğrul ve Vasilius Hanlı Pazar'da karşı karşıya geliyorlar. Vasilius Emir Saadettin'i sinirlendirecek şeyler söylüyor. Emir Saadettin de ona karşı kötü cümleler kullanıyor. Vasilius da işte kaleme kadar gelip benimle anlaşma yaptım falan filan diyor. Ertuğrul tabi belli etmiyor bunu. Ondan sonra Ertuğrul ve Vasilius hanın içinde dövüşmeye başlıyorlar. Ertuğrul Vasilius'u alt ediyor. Videoda göreceksiniz zaten. Umarım beğenirsiniz. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Video hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında bana yazabilirsiniz. Açıklama kısmına bırakacağım Instagram hesabımdan da beni takip ederseniz çok sevinirim. Videoya geçelim.
Tekfur Vasilius'un şerefini tartmak,
Bir hatunun üzerinden çıkar devşirmeye kalktın. Şerefini değil, aklını tartmak gerekmiş.
şerefimin de kaç okka çektiğini göreceksin.
Gönülde muhabbeti bitirdin sen Vasilius. Adi bir haydut gibi konuşmanın vakti geldi.
Benimle Aslıhan için anlaşma yaptın.
Emir Saadettin. Gücün yeterse cenk eder alırsın. Oyunlarınla alamazsın Vasilius.
Hakkım olanı almaya geldim.
Sen buraya ölmeye gelmişsin Vasilius.